Oğlum. Evet arkadaşlar. Al. Al bakalım. Tamam mı? Hadi bakalım. İyi burada burada burada. Elimi yiyeyim bunu iyi. Hoppa. Heh. Arada beni de süs. Tam olsun. Hadi. Tut.
Kadir olmuşlar mı lan?
Bu anlamı yanmışlar bunlar. Satarım bak ha.
Evet arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.